Herkese merhaba arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün e, Beşiktaş oynayacağız ama ben e, arkadaşlar e, e, gördüyseniz arkadaşlar ben e, uyanamadım arkadaşlar. Neyse, konuğumuz var. Hoş geldin Zeyno.
Açıldım.
Evet, şurada görelim, Beşiktaş var hem de e, taş var. Taş ne yiyeceği arkadaşlar? E, o e, bilirsiniz arkadaşlar, altı bacaktan şey e, vurmaca.
Bakın. Böyle vuracaksınız.
Anneannem de e, Esra izliyor.
Arkadaşlar bak böyle vuracaksınız.
E, arkadaşlar e, arkadaşlar ben bu arada, bu arada benim uykum geldi.
Şimdi
Zaten zor okuldan geldim.
eşek sıpası. Rüzgar.
Dur. Yine e, yok küfür edersem bir daha abone olmazlarmış.
Süper.
Ne diyorum arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Burada benim uykum geldi. Bu arada bizime bakın arkadaşlar. Tam orada uykum gelmiş.
Bakın arkadaşlar.
Burada baktık.
Bakın.
Güzelmiş arkadaşlar ama.
Gerçek Beşiktaş.
Evet. Beşiktaş aldılar. Yani onu nereden aldılar? Trendyol'dan. Siz arkadaşlar Trendyol'dan almayı unutmayın. Evet. Arkadaşlar elli abone yapalım arkadaşlar. Yoksa e,
Arkadaşlar benim elim biraz küçük olduğu için şöyle koyuyorum ben. Ha.
başka ne var? Aha. Devemece. Evet, şunu izleyelim.
Ya gel ya. Yanlış oldu, yanlış oldu.
Orada F P'da ne yapacağız arkadaşlar? Gelenleri incelediniz mi? Ben daha inceleyemedim. Bir ses geliyor. Yapma yapma.
Dur sen şurada bir.
Arkadaşlar e, anneannem ne izliyor? Biz de onu bakalım.
Beni göster.
Esra izliyor.
Beni gösteriyorum.
Anneannem de videoya katılacakmış.
Oh oh.
Dedi ki e, e, siz videoya çekin dedi. Ben de geleceğim, katılacağım dedi. Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada ben nasılım arkadaşlar? Bu arada güzel olmuşum arkadaşlar. Şöyle de gördüm. Çünkü ben ee, yatıyordum arkadaşlar. Saat kaç olmuş bilmiyorum ama bakmadım. Saat beşe geçmiş. beşe geçmiş arkadaşlar. Herhalde şöyle derdi. Hoş geldiniz aşağılar diye falan derdi. Kanalımızda da böyle yaptık arkadaşlar. Evet. Evet. Bu arada mister Beast'in kanalına abone olmayı unutmayın. Yoksa e, e, o adam bir milyon e, şeyler çekiyor arkadaşlar. bir milyon parası kazanıyor. Evet.
Eğer elli, elli bin olursak o zaman e, Altı Böcek oyunun bütün oyunlarını satın alıp sizlerle beraber oynayacağız.
Hayır. Olmaz.
Ne ya?
Belki maç, maçlar videosu çekeriz.
Ya Rüzgar ayıp oluyor.
Maçlar. Maçlar yerini çekeriz ya da. E, ya da e, başlatanlarla e, yani uzama, uzama challenge yapacağız.
İkişerli yapıyorum.
E, başlatınca yayın uzar challenge yapacağız. Evet. Subatın yapıyoruz arkadaşlar. Her de gece de kadar durmayacağız. Saat on ikiye kadar. Saat e, tam on ikiye kadar, e, kadar e, videomuzu kapatacağız arkadaşlar.
Evet.
Hem de Kurban Bayramı, Kurban Bayramı'nda elli abone olursanız canlı yayında. Canlı yayında e, Teztaş'ı, Teztaş'ın geldiğini görürüz. Siz de görürsünüz arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan Rüzgar Çevik iki yüz altmış altı. Beni takip etmeyin. Ha, unutma. Hala takip etmediyseniz takip etmeyi unutmayın. Orada ne yapıyorum? Ee, o da ne yapıyoruz? Takip ediyoruz. Oradaki benim zaten. Ee, sadece takip edin. Basın yeter. Arkadaşlar. O da e, bu arada neredeyiz? Anneannemdeyiz. Çünkü e, burada yapamayacağız. Burada e, evde evde yapmak istemedi. Biz de buradan anneannemde yapalım dedik. Nasıl nasılmış burası? Sanki biraz güzel olmuş gibi.
Ya gel gel.
Aslında şu Esrarul anneannem Esrarul diyor. Evet. Evet, sizin de anneanneniz ve babaanneniz varsa yorumlarınızı yazın. O da Esrarul falan izliyor mu? Evet. Benim an benim anneannem de Esrarul izliyor.
Rüzgar anayı bacıyı karıştırma.
Ben de dedim ki e,
Rüzgar. Anayı bacıyı kaçırtırma.
şş, dur.
Allah.
E, anneannem, e, anneannem bana der ki e, Rüzgar şu yirmi dördü basar mısın falan diyor.
Ya dur be.
Bu arada e, bu arada gördüğünüz olduğunuz gibi dün e, dün e, sahipsizler e, videosu çektik. TikTok çektik. Beğendiniz mi arkadaşlar? Hmm, beğendiyseniz de yorumlarınızı yazabilirsiniz. E, inşallah e, inşallah onu da çekerim arkadaşlar. Siz ne istersiniz biz de onu çekeriz. Evet. Peki hangisi e, TikTok'a çekelim arkadaşlar? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hem de TikTok'tan da yazmayı unutmayın. Başka da istediğiniz. Bu arada e, senin dizi nedir arkadaşlar? Zaten seçmişsiniz. Zaten topluluktan e, söyledim. Şakir Paşa ailesi demiş. Bir de biri uzak şehir. Uzak şehir e, kim bastıysa e, oyun seviyene basmıştır. O hep e, canlı yayında şey demişti. Uzak şehir ben e, akşam akşam uzak şehir var diyordu. Onu izliyordu galiba. O da Real Madrid videosu video da izlettim. Bir ona da bakın arkadaşlar. O da e, o da bir sıfır kazanmış. Sina.
Hı.
yedi dakika oldu hadi. E şimdi e, taş şimdi taşa dön. Şuna.
Tamam. Taşa dönüyoruz.
E, şu e, ciddi, taş çevirmece.
Bir. Ya bir gelsin. Yapma şunu. Tamam. Bunu buraya koyuyorum. Yok. Yok ki. Atılmadı. Şimdi hop geliyor. Hop.
Evet arkadaşlar yapamadı. Aa, ileride yaklaşıyordu.
Dur, size yakın çektireyim.
Evet arkadaşlar. E, Serra burada arkadaşlar. Hemen iz hemen e, izliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Serra izliyor.
Aldık taşı. Taş gerçekten de Squid Game'in aynı taş. Görmüş olduğunuz gibi.
Evet.
Şimdi tam yakın diyor. Nasıl tutturuyorlar? Hadi yallah. Yok. Vurdum.
O da en sevdiğim Squid Game oyuncusu kim arkadaşlar? E, yorumlarınızı yazın. Ben e, ben ben ben
Bir dahakine top sektirmeyi alırsak top sektirmeyi yapacağız.
arkadaşlar e, durun. En sevdiğin, en sevdiğiniz Squid Game oyuncusu kim arkadaşlar? Yorumlarınızı yazın. Hat ben söyleyeyim arkadaşlar. Ben iki yüz yirmi iki fanıyım. Seri sen hangi fanıydın?
iki yüz yirmi iki.
Evet, o da iki yüz yirmi iki fanıymış. Evet.
Yok, yok şaka yaptım.
Anınıza
yüz doksan altı.
yüz doksan altı fanıymış bu.
<laughs>
Arkadaşlar e, arkadaşlar bu arada herkes e, Gihun diyorlar. Gihun'u mu seviyorsunuz arkadaşlar siz? E, yorumunuzu yazın. Herkes Gihun diyor. Şaka bu. Yani herkese sordum, ondan sonra Gihun'u seçiyorlar.
Arkadan vurdum.
Gihun çok e, çok güzel hareket. Çok güzel o.
Dur, aklıma bir şey geldi. Güzel miydi? Dur.
Hatta şöyle diyor. E, Thanos
Şimdi
Thanos e, şöyle diyordu. E, e, e,
seni koruyacağım. Artık düşmezsin yere.
e,
Korumalık mükemmelmiş. Alamıyor.
hmm, Thanos demek. Sonsuz'u taşıdı topladım mı bari diyordu.
Vurdum.
Ondan sonra e, evet arkadaşlar.
Sıyırıp vurdum.
Bunu kim diyordu arkadaşlar? Bunu da yanınıza yazın arkadaşlar. Bu da ya da yazması gerekiyor, ben cevap vereyim.
Arkadaşlar gerçekten gerçek gerçek Squid Game taşı gibi. Bakın.
Hı hı.
Çok güzel değil mi ya?
Evet. Thanos demek. Sonsuz taşıdı topladım mı bari diyordu. Ona da ben söyleyeyim arkadaşlar. üç yüz seksen diyordu.
Taş çok güzelmiş. Ama biraz yamuk yumuk. Kenarlarına bak. Squid Game'de böyledir artık. Bilmiyorum. Yani en sevdiğimiz olan ah, Beşiktaş. Bunun oynaması çok zor. Ama kutusu mükemmel. Doğum günümden aldı annem. Çok güzel.
Şimdi son bir atışımızı yapalım. Videoyu kapatalım.
Kapatmanıza gerek yok, ben de kapatacağım şimdi. Bu arada ben size soracağım arkadaşlar. Ee, Squid Game'i.
Arkadaşlar bu sizin için.
Bu arada benim Squid Game izleyen var mı arkadaşlar?
Dur bir dakika.
Orada sordum.
Sizin için. Allah. Bu sizin için diyorum ama anlamıyor. Yok gerçekten anlamıyor.
Evet. Oha.
Taşlar dünya rekorunu kıracağım ben. Evet. Taş devirme değil.
Oo. Hemen kırdı arkadaşlar. Evet. Ben dediğim gibi e, bu taş çok güzelmiş arkadaşlar. Siz de Trendyol'dan almayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Bunu Trendyol'dan almayı unutmayın arkadaşlar. E, ileride e, ileride Trendyol'dan alırsınız arkadaşlar. Bu da kaç lira bilmiyorum ama e, bakarsınız sonra.
Yürü
Trendyol'dan e, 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 adı söylesene sen onu.
Getireyim, getireyim. Şuraya
Şu adı ne? Taş, şunun ne? Adı ne şunun? Arkadaki. Şundaki.
taş atma.
Evet, taş atmaya alabilirsiniz arkadaşlar. kırk yeni taş atma. E, ona yazın arkadaşlar. Görürsünüz zaten.
Ve takla atma.
Hemen alıyorsunuz, sepete ekleyin, sonra kargonuza gelir. Kargonuza e, sevinirsiniz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Ya da kredi kartından ya da parasını parayla ödeyin arkadaşlar.
Niye mi baktın ya?
Bonus soracağım, bonus.
Şimdi şuraya oturuyorum. Sonra ah, arkasına gitmedim. Arkasında duruyor.
Evet, arkasında duruyor arkadaşlar.
Saklanmıyor.
Bu arada ben e, bonus bir soru soracağım. Bu, e, sizin okulunuzda sevgiliniz var mı arkadaşlar? Yorumunuzu yazmayı unutmayın. E, ben söyleyeyim arkadaşlar. Benim sevgilim var. Es
Esma.
evet, Esma var arkadaşlar.
Esma'yı çok seviyor. Bu arada Esma ile video çekeceğim.
Evet. Nasıl? E,
Yürü git lan. Uçuracağım seni öyle video. üç, iki, bir.
Ronaldo vuruş yapıyor arkadaşlar.
Yok uçmadı.
Ronaldo su söylemeyi öğretecek.
bir, iki, üç,
Ee, <laughs> Ronaldo Mister Beast diyordu. Ronaldo bana söylemeyi öğretecek. Benim okulda sevgilim var. Esma.
Evet Esma'ya.
Ee,
Anneannemin evindeyiz.
Ben atayım isterseniz. Ben atayım mı?
Tamam. Şimdi kamerayı bana ver. Ben tutayım.
Tamam. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar abimiz deniyor.
Arkadaşlar nasıl tutar? Bakın arkadaşlar. Bak böyle atacaksınız arkadaşlar. Hatta yakından atarsanız bu hile olur. Evet.
Ama ben yakından atınca atamıyorum. Hadi Rüzgar.
Şunu at şöyle atacaksınız arkadaşlar. Bak atamıyorsunuz. Çünkü siz e, çünkü atamıyoruz. Atamıyoruz. Bunu atamayanlar da var arkadaşlar. Böyle atacaksınız.
Uy, dede dede dede.
Evet. Tamam bakalım.
Ne seviyoruz size seviyor. Ben şöyle çok güzel.
Evet, yayınımız on altı dakika kalmış. Şimdi telif hakkı yiyeceğiz. Evet arkadaşlar.
Yeter ya.
Atamıyoruz. E bir atalım, atalım da videomuz bitsin.
Nereye gitti?
Ama düşmedi bu da. Evet arkadaşlar.
Bu arada telefonumuz yok. Önce evden rüzgar gelmeden, abim rüzgar gelmeden başlamadım.
Evet.
Ama söz vermiştim. Git.
Okulumda sevgilim var arkadaşlar. Esma.
Git.
Dediğin gibi yine.
Niye gitmiyorsun?
<laughs> Sizin okulunuzda sevgiliniz varsa yorumunuzu yazmayı unutmayın. E şimdi, şimdi siz dersiniz ki ee, kafe ee, neyse başlar arkadaşlar. Şimdi ee, kapatalım artık.
Kapatalım videoyu.
Evet.
Çok sayıda izlenme bekliyoruz. Eğer elli bin olursa e, Squid Game'in bunların devamını satın alacağız. Ve hepsini altı bacak oyunlarını deneyeceğiz.
Evet. Bu da e, okulunuzda e, eğer annenize söylüyor musunuz arkadaşlar? Annem de şaşırır zaten. E, şaşırır. E, şöyle diyordu. E, anne benim okulda sevgilim var diyordu. Ondan sonra aa e, Esma ne yapıyor falan diyor. Ben de dedim ki e, iyi işte gel, konuşuyoruz işte falan diyoruz. Ondan sonra e, evet babam bir şey demiyor bana. E, babam, e, annem beni çok seviyor. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videomuzda hoşça kalın. Görüşmek üzere diyoruz. Instagram etmeyi unutmayın. Biz gerçi
Yorumlarınızı bekliyoruz.
yarın e, TikTok'tan ya yazamazsınız da e, TikTok'tan yazabilirsiniz arkadaşlar. Peki hangisini hangisini oynayalım?
Canlı, canlı yayında yatalım mı arkadaşlar, yatmayalım.
Bilmem ne. Canlı yayında niye yatıyor?
Yorumlarınızı yazmayı unutmayın.
Delirdi herhalde, deli.
Dur dur.
Canlı yayında yatıyor.
Kanka bak.
Adam canlı yayında yatıyor.
Evet arkadaşlar, Mustafa Kılıç denilen adam ee, ee,
Adam canlı yayında yatıyor.
evet canlı yayında yatıyor arkadaşlar.
Ee, Allah!
Siz de sakın canlı yayında yapmayın yoksa e, kapanıyormuş. Ben öyle gördüm.
Canlı yayında uzaydayım.
Neyse arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik.
Bilmiyorum.
E, Instagram'dan beni takip edin arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapattınız.
Şimdi görüşürüz arkadaşlar, bay bay.
Bay bay diyorsun, neye kapatmıyorsun?
Kapalı.
Ayıp değil mi?
Kapalı kapalı.